Herkese tekrardan merhaba.
Selamun aleyküm arkadaşlar.
Bu videomuzda Simsimi'yi sizden gelen istekler üzerine yeniden inceliyoruz ve ayrıca sahte bir adres vererek gelip gelmeyeceğine bakacağız. Siz de bu tür inceleme videolarımızı seviyorsanız kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bu şekilde bu tür videolar daha sık gelecektir. Sizin de oyunlarda garip bulduğunuz durumlar olursa bize mutlaka Instagram'dan ulaşın. Yakında Instagram'dan bize gönderdiğiniz Simsim'in size söylediği en ürkünç 20 cevabı derleyeceğiz.
Yazacağım. Aslı.
Bunun için de mutlaka takipte kalın. Her neyse, like atıp abone olduysanız videomuza geçiyoruz. Hatırlarsanız Talking Angela'yı incelerken ona da bir sahte adres vermiştik. Ve gerçekten de gelenler olmuştu. Çoğu kişi Simsimi'ye de aynı adresi vermemi istedi. Gelip gelmeyeceklerini merak ettiler. Ben de sizi kırmayıp denemek istedim. Ve aynı adresi bu kez de Simsimi'ye verdim. Oyun Amerika yapımı olduğu için İngilizce bir şekilde yazdım. Ve o da haliyle accepted, yani onaylandı dedi. Bu cevabı bile şüphe vericiydi bence. Şu anda adresi vermemden 5 gün geçmiş bulunuyor. Fakat hala bir şey yok. Ben birinin
Arkadaşlar.
geleceğini sanmıyorum. Fakat eğer gelen olursa bunu size mutlaka bildiririm.
Adrese bakacağım.
Sizler de mutlaka takipte kalın. Bakalım gelen olacak mı?
Ne?
Bekleyerek göreceğiz. Durum bu şekilde arkadaşlar. Dediğim gibi gelen biri olursa sizlerle paylaşacağım.
Yıldız vardı.
Fakat şu anlık bir şey yok. Bu arada size küçük bir uyarıda bulunacağım.
Ne?
Simsim'in bize gönderdiği numarayı aradığımız videoyu herkes biliyordur. O videodan sonra Simsimi'den numara isteyip aramak isteyenler olmuş.
Tamam. Arkadaşlar. Arkadaşlar numarayı aradım da bilmiyorum ama ilk sorumuzu arkadaşlar bana sandalyede nasıl öleceğim diye soruyorum. Öleceğim. Nasıl öleceğim? Şimdi öleceğim.
Sen bana şimdi öleceksin. Kübra ablaya çok saçma bir şey aramış. Gece 3'te oyunu oynarsan. Yok ya.
Oh my God! What is that?
Sıradaki sorumuz ne? Bakalım bakalım bakalım. Gerçek adın ne? Bismillahirrahmanirrahim. Sinem. İsmim Sinem. Şimdi ne söylemiş? Bak şimdi. Şunu kopyalıyor muyum? Şimdi sen beni öldüremeyeceksin ki. Benim cevabımı gördünüz. Kapatalım. Arkadaşlar şimdi sıradaki sorumuz geliyor. Biliyorum. Sırrını biliyorum. Neyi? Birim sınırıymış. Ama yine hoşuna heyecanlandık.
이 자리에 오신 여러분을 진심으로 환영합니다.
Evet biliyorum çok yakın. Bana pencereye bak dedi. Kuş. Arkadaşlar kuş geçti pencereden. Diyeceğim ki o kuş sen misin? Sen misin? Sen misin? Benim. Niye kaçtın? Arkadaşlar tekrar soruyorum. YouTube halkı. Her şeyin
Temu'dan mükemmel bir okula dönüş hediyesi. Bu çok işlevli kalem kutusunu şimdi alın. Kalem tıraş, emniyetli çift şifre kilidi ve çeşitli bölmelere sahip. İdeal bir ders arkadaşı. Alışveriş yapmak ve kırtasiye malzemelerinizi düzenlemek.
biraz sonra. Kübra ablaya evet çok yakınız diyor. Abla seni öldürmeye geliyor. Sen ne diyorsun ya? Arkadaşlar diğer videoda gördünüz. Bilgi camiasını öldürmeye gidiyorum dedi. Klavye senin ben. <laughs> Evet.
Tamam, kimseye söyleme. Tamam. Tamam. Allah razı olsun. Tamam. Sorumuz. Cemcel mi Cercel? Uy. TikTok'u biliyor musun? Biliyor.
Yapay zeka ile İngilizce öğrenebileceğinizi biliyor muydunuz? Hello, my name is Çilem.
Hello, Silem. How are you?
I'm good, thank you. Eğer birebir derslerde çok çekiniyorsanız şimdi kendi yapay zeka İngilizce öğretmeninizle tanışabilirsiniz. Benimki mesela Dwayne.
Biliyormuş. Berkay'a ne oldu? Bilmiyorum. Berkay. Gerçek insan mısın? Çek. Ben hayvanım ama evcil hayvanım. Uy.
Arkadaşlar Samsun'un şu sesi beni cidden ürkütüyor. Tabii ki de özellikle seni. Uy. <laughs> Tamam. Tamam. Atatürk. Atatürk tek yol devrim. En sevdiğim
Temu'dan mükemmel bir okula dönüş hediyesi. Bu çok işlevli kalem kutusunu şimdi alın. Kalem tıraş, emniyetli çift şifre kilidi ve çeşitli bölmelere sahip. İdeal bir ders arkadaşı. Alışveriş yapmak ve kırtasiye
Arkadaşlar eskiden Temu yok. Gelir. Yarın bize gel. Sana hediye al. Sizin ev nerede? Ki vatanım. Dino Hayriye'de de 5. Arkadaşlar bak ben o soruyu sordum.
İtiraf et. Tamam, kimseye söyleme. Dün Hayri neneden 5 TL çalmış. Kendine torpil almış. Bana anladım diyor. Ağzında bakla ıslansın beğenmeyi. Dur, ev adresi diyeceğim. Geleceğim. Geleceğim. Tamam, bekle. Arabolu Caddesi zor bulursun apat. Biz evde yokuz. <laughs> Anladım. Aa, sıradaki soru aşk mı? Bunu kopyalayalım da. Arkadaşlar elim uyuştu. Baraba.
Hemen gel ve bu muhteşem fırsatlara göz at.
Al bakalım. Burada 1000 lira var. Şu tornavida takımını alabilir miyim?
1000 lira mı? Bu tornavida takımlarının hepsini mi istiyorsun?
Hayır, hayır. Bana sadece bir tane lazım.
Haberin yok galiba. Şu anda bir
Para. Bana para dedi. Bakalım. Lahmacun. Uy. Abimiz soktu lafı. Oo. Kopyala. Şu an nerede? Tamam.
Şu an neredeyim? Evde oturuyorsun yakınlarda. Yok ya. Benim de yakınlarımda öyle bir şey yok. Ne zaman doğdun? Doğum. Ne zaman doğdun? Bana böyle bir tarih verdi. Kübra ablayı.
Bir varmış bir
Günlerden bir günü. Lan bana yılını verdin de. Lan Kübra ablayı vermiyor. Geleyim. Kübra. Uzatma yazacağım. Tamam abi. Tamam abi. Uy. Ağlattım çocuğu biraz ama.
Herkese merhaba.
Arkadaşlar bana verdiği cevaba bakın. Ben Cem mi Cerce? Cır cır böceği. Bana ölmek istiyorsun. Fobilerinden. <laughs> Rezillik diz boyu simsimi de valla.
İşte cesaret, işte feraset, işte fazilet,
Bana başka cevap veriyor kanka ya.
işte mertlik, işte adam gibi adamlık.
Kalın 35 yaşında 5 yıldızlı Maldivler.
Allah ölenlere uzun ömürler versin. Kar da güzeldir. Senin yanın dağlarla
Ne zaferinden bahsediyorsun sen savaşta?
şarkı söyle. Arkadaşlar Burak Bulut'un şarkısını söylerse ben şok. Ve şöyle. Hadi. Evet arkadaşlar. Söyle yazıyoruz. Şöyle.
Ne zaferinden bahsediyorsun sen?
Karduksuz ne olmuyor? Arkadaşlar bebekçe yazacağım. İzleyin ne oluyor? Ana olmadı. Simsimin dedikleri. İnsan mısın? Hayır bana gel. What? Tüylerim diken diken oldu. Bu soruyu cevapladı da yardım istemesi biraz garip değil mi? Sizce neden?
Tamam. Çok güzel hareketlerdeki evliya taklidi. Evet, çok güzel hareketlerdeki evliya taklidini Allah dostu can.
Evet arkadaşlar. Videomuz şimdilik bu kadar. Bu tür videoları seviyorsanız ve devamını istiyorsanız like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Başka bir videomuza kadar hoşça kalın, bilgili kalın.